Çarşı mı ya da Ultra Aslan mı? Sonuncusu seni çıldırtacak. Galatasaray Fenerbahçe derbisine tek başına git ya da paylaş artı WhatsApp'taki dördüncü kişiyle git. Alex de Souza ya da Gheorghe Hagi. Pep Guardiola ya da Jürgen Klopp. Tuttuğun takımı yorumlara yaz ya da tuttuğun takım bir daha şampiyon olmasın. Şenol Güneş ya da Fatih Terim. Pele ya da Maradona. Süper Lig'de şike ile şampiyon olmak ya da alın teriyle ikinci olmak.